3 Başkan 4 Hoca, Gülengül Altınsay, Cumhuriyet Köşe Yazısı. Baştan söyleyeyim, Rafa Silva vazgeçilmeyecek bir oyuncu değil. Beşiktaş gibi oturmamış bir takımda yaratıcı oyuncuya ihtiyaç olsa da bu tür futbolcuları takıma oturtmak ve istikrarlı verim almak zor bir teknik direktörlük sınavı. Ancak asıl mesele bu değil. Sorun, bu olayın gereğinden fazla büyümesi ve her detayın sürekli tartışılmaya açılması. Kulüp içinde çözülmesi gereken bir konunun başkan ve teknik direktör tarafından kamuoyu önünde konuşulması doğru değil. İyi yönetimler bu süreçleri hızlı ve içeride çözer. Beşiktaş'ta bunun tam tersi yaşanıyor. Çaba gösterdik, olmadı, artık karar onun gibi ifadelerle adeta taraftardan ve medyadan destek isteniyor. Sergen Yalçın'ın TV yorumculuğu döneminden kalan her sorunu medya önünde konuşma alışkanlığı sürdüğü görülüyor. Rafa Silva konusunda bilmediğimiz detaylar olsa bile süreç Beşiktaş'ı baştan beri olumsuz etkileyen bir hal almış durumda. Görünen o ki Serdal Adalı yönetimi de Sergen Yalçın da batılı anlamda bir yapılanmaya uzak. Beşiktaş'ta her yönetim umut verici sözlerle başlıyor. Ama birkaç ay geçmeden eski düzene ve günü kurtarma transferlerine dönülüyor. Bu da hem zamanın hem de paranın boşa harcanmasına yol açıyor. Rafa Silva'nın şu sözleri durumu özetliyor. Ben Beşiktaş'a geldiğimden beri 3 başkan 4 hoca gördüm. Böyle bir ortamda istikrar da, başarı da, huzur da olmaz. Bronckhorst'la çalışacağını düşünerek gelen Silva, Şenol Güneş, Solskjaer ve son olarak Sergen Yalçın'la çalışmak zorunda kaldı. Böyle bir ortamda futboldan soğumak şaşırtıcı değil. Sonuç olarak kafalarda değişim olmadan sahadaki değişim de mümkün görünmüyor.